Olabilir mi? Ben unuttum.
Ne abla?
Oo, lambır lambır.
Number number o şarkının adı.
Ya abla!
Bu şarkının
Number number.
Kardeşim hazır verir misin?
orijinali neydi?
Başlatayım artık yoksa lobi
Bir şey
Orijinali
batacak.
diyeceğim.
Abi başlar.
Mm-mm. Eyüp beni öldürecek. Bakın yazıyorum.
Arkadaşlar bakın oylarınız bana.
Ölürsem Eyüp.
Verin yetkiyi görün etkiyi.
sus be.
Teoman, Teoman, Teoman.
Ha?
Bu sefer sana güveneceğim. Biliyor musun bu?
Ne abla?
Ben kaçtalıyım.
Tamamdır. Ben de lobiciyim abla, oylar bana.
Tamam.
Abla bu lobici kaç oy alması gerekiyor?
Üç.
üç mü?
Kendine bir oy ver. Bir oy ben veririm.
E peki üç oyda asılırsam ne olacak?
Yok. Aynı tur almana gerek yok.
Ha okey tamam.
Kim öldürdü bilmiyorum. Nerede bulduğumu da hemen söylüyorum. Fuaye var ya, koridorun altında, batı kanadıyla doğu kanadının hemen ortasında.
Evet.
Batı kanadı
Oradaydım. Orada. En aşağıda fuaye var ya.
ve doğu kanadının. Tamam. Biz neredeyiz senle?
Fuaye yazan. Oradaydı.
Soldaki koridorun dibindeyiz değil mi?
Bakıyorum hemen. Ee, mutfaktayız şu an abla.
Mutfaktayız. Mutfaktan yanımızdan Eyüp geçti.
Evet.
Evet, o Alonso'yu gördüm.
Ben stüdyodaydım.
Alttan geldi. Yemekten geldi.
Mira sen neredeydin?
Ben de koridorda bu mutfağın sol tarafında batı kanadının tam üstünde bir koridor var ya, köşe. Tam orada görev yapıyordum.
Hı.
Yukarıdan geldim ben de.
Yani en yakın sendin.
Tuğcan, bir
Ben yukarıdan geldim
Bak biraz da
dakika,
ama.
bulunsun.
Tuğcan'ı gören var mı?
Ben
Onu sormadık.
Ben görmedim.
Ben şeyden geçtim.
Tuğcan profesyonel katil.
Mutfağın,
<laughs>
mutfağın içinden <laughs> mutfağın içinden geçerken işte oradaydım. Oradan
Biz mutfağın
Bu arada self
tuvalete gidiyordum.
içindeydik. Ben seni görmedim.
oradan geldim diyor da.
Nasıl görmedim? Oradan geldim.
Tam içinden geçerken diyor.
Salak Teoman self report olamaz.
Biz mutfağın ortasındaydık.
Neden? Bir garantisi var mı?
Çünkü ben iyi bir roldeyim.
Oradan
Ba
İyi bir roldeyim ve sizin sizin hı, ve sizin rollerinizi birbirinize söylediğinizi duydum.
iki kişi konuşuyordunuz. İki kişi konuşuyordunuz. Ben de vermeden geçtim gittim işte.
Konuştuğumuzu biliyormuş.
Okey.
Demek ki orada görmüş.
Bu arada o lambır lambır.
Abla!
Sen, e, Cemre ablayla Teoman'ın birbirine şeylerini söylediğini duydum, rollerini.
Okey. O üçüncü sen misin?
Cemre ablayı duymadım ama Teoman'ın Teoman'ın rolünü biliyorum.
Oylarınızı boşa çıkartmayacağım vatandaşlarım. <laughs> Güzel. Tamam, bu cebimizde kalsın. Ay senin bozuk. Eyüp uzak dur. Eyüp keserim.
Orada bende gelmiyor ses.
Keserim diyorum arka... Aa Tuğcan'mış. Efendim abla.
Helal olsun.
Efe... Ya işte ver oylarınızı boşa çıkartmadım.
Tuğcan diyorum. Tuğcan profesyonel bir katil.
Ya bir şey diyeceğim ben üç.
Hain beni öldürdü ya.
Ben bak
Bak bu iki oluyor. Tamam mı?
Ama böyle olmaz ki.
ya ya bir de Eyüp olmuş geliyor.
Ben hiç kazanamıyorum ya.
Lan diyorum git Eyüp keseceğim. <laughs> Hala geliyor.
Bir şey diyeceğim. Siz rollere hiç baktınız mı?
Baktık.
bir, iki, üç, dört, yedi kişiyiz. dört tane öldürebilen rol var.
<laughs>
Ama iki tane rastgele
Ona rağmen.
Harbiden ha.
geliyor.
Katliam lobisi gelmiş.
Cemre abla. Cemre abla.
Efendim canım.
Az önceki söylediğin şarkıyı açabilir miyim?
Evet. Aklında aklına da
Allah. Kimi takip ediyorum la ben?
Gel gel.
Gel gel takipçin olacağım. Takipçin misin?
Gelmedi, dur. Gidiyorum öldürmeye, tamam mı?
Senin takipçinim.
Nerede bulmuşum? Avluda bulmuşum. Mutfağın hemen yanında var ya avlu orada.
Bir dakika Nisa, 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 Nisa bir dakika.
Hemen abime balon da atmış.
Nisa bir dakika.
Dur, senin sesin gitmiş.
Kimin?
Teoman sesin gitmiş. Senin.
Tuğcan katil o zaman.
Sesin gitmiş.
Ne olmuş sesime?
İncelmiş çok.
Bir, biri ses, ben bu sesimi nasıl kaydedeceğim? Şunu dil açmak istiyorum.
Ben dört kere arda arda nasıl patladım?
Şöyle bir bakın Malatyalıların yüzüne.
Üç kere arda arda.
Sesim geliyor mu şimdi?
Teoman abi katil.
Şöyle bir bakın Malatyalıların yüzüne. Malatyalıların ortak özelliği
Ha,
Bizi konuşturmuyor bence katil.
hepsinin Malatyalı olmaz. Tuğcan katil bu arada, direkt asabilirsiniz.
lan bir dur.
Gözümün önünde kesti.
Asalım.
Bir daha fokus atma Tuğcan,
Bence Teoman abi.
Yalan, yalan inanmıyorum.
vallahi seni oyun oynatmam. Her rolde keserim seni.
Yalan, yalan inanmıyorum.
Aynen oğlum, Gülbahar'ı öldürüp durmayın, yazık lan.
Teoman abi bizi konuşturmuyor. Bence katil o yani, ben size söyleyeyim.
Hayır Tuğcan gözümün önünde
Bence de olabilir bu
Bence de
kestiği için kesin konuşuyorum.
arada.
Aynen.
Ve partilenmiş kişi de benim.
Ben inanmıyorum.
Lan! Abi beni gözümün önünde kesti ve ben partilendim diyorum.
Gerçekten mi?
Alo!
Ne yapalım?
İnşallah partilenmemişimdir. Arkadaşlar şimdi bir de şeyi soracağım. Cemre abla nasıl öldü? Ya Tuğcan katil, bak onu bu el asalım lütfen. Ben
Nereden
Kanka ben
partilendim.
biliyorsun?
az önce söyleyecektim.
Partilenen benim.
Ben Heh.
Beni de beni de şey yapamaz, beni de suçlayamaz çünkü partilenmiştim geçen el. O yüzden belli
Ben nasıl
Ee,
Tuğcan.
öldü bilmiyorum Cemre ablayı. Avluda mutfaktan çıkarken avlunun orada gördüm. O havuz var ya, onun orada gördüm. Kim öldürdü bilmiyorum.
İnşallah partilenmemişimdir
Abi Cemre abla benim yanım.
ama ben
çünkü patlayacağım. Eğer partilendiysem
Yo yo iyi
Cemre abla benim yanımdan
konuşurken gideceğim.
iyi sesin.
geçti. Stüdyodaydım ben. Benim yanımdan
Sesin normal.
ben niye sorusu Hemen karşı karşıya geldim.
şarkı söyleye söyleye geçti.
Tuğcan beni partilemişsin. Beni partileyip beni suçlayamazsın şu an.
Hmm.
<laughs> Savunamadı.
Tuğcan çıkmazsa Teoman abi nasıl?
Aklında olsun, öldürdüğün kişinin yanında birisi varsa onu partileme. Katil olduğun direkt ortaya çıkıyor. Manteo Manteo şarkısı.
Belki sen de ölürsün dedim.
<laughs> İki kere şey yapman lazım onu. Lan yine mi asılmadı? Ya
Yalancı.
trolleyen kim ya? Şaka mısınız ya?
<laughs>
Abi kim trollüyor?
Bilmiyorum kanka. İki katil var hala demek ki.
Tuğcan katil diyorum. Ah be. Duyamadan kaybettik Cemre ablamızı. Bak normal, o şu an normal gelir.
Teo sesim normal geliyor mu?
Toplantıda normal gelir. Zile basa basalım ya.
Ha.
Aha.
Aa, gel. Ne bu?
Nisa Pelikan.
Pelikan?
Nisa Pelikan o zaman. Kaç. Miraç.
Pelikan neydi oğlum?
Yiyor seni.
Yem
Yemiyor oğlum, evet. Aha.
Duruyorum bak yanında, yemiyorum. Aa burada biri ölmüş, biri ölmüş.
E, Pelikan kim?
İşaretli işaretli.
İşte olmuyor. Pelikan Tuğcan de- demek ki diyeceğim.
Ne bileyim. Aa pelikanken. Evet. Ben
Eyüp mü? Ya ne oluyor?
ne bileyim ya.
Afiyet.
Ateş.
<laughs> Gözümün önünde yiyor.
Var biri daha vardı da kim olduğunu hatırlamıyorum. Kim yediğimi hatırlamıyorum valla.
Şöyle bir bakın bana.
Ya abi.
Teoman bir sussa.
Ya Teo. Teo sen kör müsün kanka? Üç adım solunda beni yedin insan.
Teoman bir sussan.
Ya
Gidip
Bir
gördüm de ne
bassaydın ya zile
sussan.
yapabilirim ki?
mal.
Gördü afiyet dedi zaten bu arada da. Bir sussa
Zile basılmıyor mu?
Hı bir hakkım yok.
pelikan olduğu anlaşılacak. Ben Kanadalıydım.
Oğlum ben oy veremiyorum anasını satayım. Oradan bile anlayabilirsiniz. Pelikan en son oy veriyor.
Abla Pelikan'da iş yapıyor
Evet.
Tuğcan
Rastgele.
mu ki
katilmiş
Hayır bunu.
o?
ya. Ben Teoman abi var.
Bir daha beni öldürürsen seni gerçek hayatta öldürürüm.
Hayır, oy veremiyor. En son oy veriyor.
Ve rastgele oy basıyor.
Ve Teoman kimseyi konuşturmuyorsun.
Buraya gel. Buraya gel.
Evet evet çok bağırıyor.
Şşt. Bana bak.
Tamam.
Şşt.
Manteo Manteo Manteo.
Tuğcan.
Nasıl da yedim ama.
Manteo,
Tuğcan fokus yasak
<laughs>
Teoman abi ben
Manteo, Manteo
ya oyunda.
sana verdim abi.
diye şarkı söylüyordum ben.
Ben
Karnımız da doydu oh.
Tuğcan'ı attırtmadım yani.
Ulan ya. Cemre abla sen ünlü mü şeydin?
Ne yapıyorsun? Bana fokus yapılıyor.
Kanadalı mıydın?
Kanadalıydım.
Evet.
E zaten niye nasıl raportlayacağım?
Abi yeter ama ya.
Merhaba top seni.
Merhaba. Hemen rolünüzü söyleyin.
Ayin mi yapıyorsunuz?
Çabuk çabuk. Çabuk rolünüzü söyleyin çabuk.
I, I am, I am follower.
Ona göre keseceğim birini çabuk.
Ben söyleyemem, çok önemli. Çok önemli.
Aa, oynayan kim
Nasıl?
Ya top.
bismillah?
Ne oldu lan?
Ne oluyor?
Of ya beni niye
Ne oldu lan?
Tek attım.
kesiyorsun?
Tek attım. Tek attım. Oğlum ben kanunsuzum.
Arkadaşlar ben Ajda Pekkan'dım.
Tek attım.
Takip için teşekkürler, hoş geldin.
Tek attım.
Katil
Abi
Tek
Ne yapıyorsun, nasılsın?
öldürdün ya.
kırk yılda bir kere kötü rol geldi yine öldüm hemen
attım. Tek attım.
Abi
Tek
ya.
Mi, Nisa mı
attım. Tek attım.
Teoman.
kesti direkt?
Tek at.
Efendim balım.
Evet. Te Oğlum bak ikisine de sordum.
Allah'ını peygamberi sevgili intikamcıyı kaldırır mısın?
Yapma.
Neden?
Aa, babaannemi yedim gelmiş.
İkisine de sordum.
Ne demek neden ya?
Hayır
Kaldırayım.
Ben babaannemi
İkisine de
Arkadaşlar
soruyorsun. Ben
sordum.
intikamcı rolünün hepsini ben alıyorum.
diyorum ki rolüm kilit bir rol diyorsun. Beni niye gelip kesiyorsun?
Başla.
Oğlum
Ben
Efendim abla?
Tor şeyde Tuğcan'a da sordum.
babaannemi yediğini nereden hatırlıyorum?
O da benim rolüm önemli bir, biri dedi.
Nereden?
Önemli rol size söylemeniz lazım.
Tarık'ı mı takip ediyorum?
Mesela diyeceksin ki ben ya seni kesecektim ya şeyi Tuğcan'ı.
Yoksa ilk defa mı gördün? Tanışıyoruz.
Sen.
Ben de seni kestim. Belki Tuğcan ağlar diye bilemedim.
Tek attım ama. <laughs> Taşıdım lan. Hepinizi sırtımda taşıdım lan. Bel fıtıkısı oldum.
Harbiden ha.
Fıtık oldu.
Sen bana
Ya ben Ajda Pekkan'dım.
Yeni bitirdi oyunu.
Bari beni öldürseydi.
Başlatayım mı?
Neden?
Peki bir şey soracağım. Sormak mı zormak mı?
Zormak tabii ki de.
Zormak.
Zormaktır o, aferin.
Yani.
Başlatıyorum o zaman.
Ah,
Baş,
Ben de run var.
Siren neden dönüyor?
başlatıyorum.